Arkadaşlar Ela Barbie evine geldi. Ne kadar güzel Barbie'ler var burada. Ela, bir sürü Barbie var. Evet.
Abi.
Evet. O da abi Barbie. <laughs> Aa, onu arabaya mı bindireceksin sen?
Aya.
Arkaya mı oturacak o?
Aya.
Ela, burada Barbie evleri varmış, biliyor musun?
Aya.
Bak arkanda Barbie evi var.
Abi ya.
Evet, yatağı da var, banyosu var.
Bibi. Ay bibi.
Ela, arabası da var Barbie'nin, baksana.
Aa.
Baksana.
Bibi ya.
Ya çok güzel bu. Bu Barbie'yi oturtalım mı buraya? Bak. Ela bak.
Bebe.
O da bebeği mi?
Aya.
Evet. Ela, burası çok güzelmiş değil mi? Aa, o da salıncak mı?
Aya.
Dur bakayım ben de.
Aa.
Aa, düştü salıncaktan. Aa, koltuk. Tam da küçük Barbie'ye göre koltuk.
Abla.
Evet.
Anne abla. Anne. Aa.
Ela, bir de karnını doyursana Barbie'nin.
Ha.
Acaba yemek var mı?
Aya.
Baksana bir yemek var mı acaba? Aa, varmış.
Anne baba mama.
Evet, hadi bir daha mama.
Anne. Anne. Anne.
Efendim anneciğim. Aa, baksana burada Barbie'nin. Aa, Ela, Barbie'nin baksana banyosu var. Hadi getir de banyo yapsın Barbie. O da tuvaleti.
Anne.
Çıkmıyor ama o tuvalet.
Aya.
Aa, burada da çok güzel bir şey var arkadaşlar.
Anne. Anne. Bebek. Anne bebek. Anne bebek.
Evet kızım. Ay ay ay. Ay. O da neymiş?
Bebek.
O neymiş kızım? Aa, dolabı. Barbie'nin kıyafet dolabı.
Bebek.
Bak.
Bak.
Evet anneciğim.
Aa, ayakkabı da mı var?
Aya. Aa, abi.
Ona olmuyor mu?
Aa. Bak. Bu. Ayak. Bak. Bak.
Ela burası çok güzelmiş. Barbie'nin her şeyi var burada. Arkadaşları da burada. Evi de burada, yatağı da burada, banyosu burada, kıyafet dolabı burada. Ben burayı çok sevdim. Arabası bile var.
Ama
Evet anneciğim. Hadi arkadaşlarımıza hoşça kalın desen.
bebek. Anne bebek.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Aa.